Selamlar, ben Mücahit Kahvecioğlu. Yaklaşık 1,5 aydır Amerika'da yaşıyorum. Geçtiğimiz yıl Green Card çekilişi sonucu vize almaya hak kazandım. Bu videoda yaklaşık 1,5 yıl içinde yaşadıklarımı, edindiğim bilgileri sizlere aktaracağım. Öncelikle Green Card nedir? Bundan bahsedeceğim. Yeşil kart olarak da bilinir. Çeşitlilik göçmen vizesi, DV Lottery. Her yıl Amerika Birleşik Devletleri Federal Hükümeti tarafından düzenlenen, sonucunda kalıcı ikametgah kartı aldığınız bir piyango programıdır. Dünya genelinde yaklaşık her yıl 20 milyon başvuru olduğu söylenmektedir. Ve 20 milyon başvuru arasından belli bir sayıda kişi seçildikten sonra toplamda 50 bin kişiye vize verilir. Türkiye'de ortalama başvuru sayıları son yıllarda 200 binin üzerinde olmaktadır. Kısa bir ortalama hesaplamıştım. 2007-2022 arasında, yani Türkiye'de son 15 yılda yapılan başvuru sayılarının seçilen kişi sayısına oranı 1.65. Bunlar minimum değeri 1.2 ile 2.8 arasında. Yani yüzde olarak seçim oranımız bu şekilde. Green Card başvuru tarihleri nelerdir? Green Card başvuruları her yılın Ekim ve Kasım ayları arasında yapılır. Başvuru sonuçları Mayıs ayında açıklanır. Green Card için gerekli nitelikler lise ve üzeri mezuniyet. Lise mezuniyeti bulunmuyorsa son 5 yıl içerisinde en az 2 yılını kanıtlayacak şekilde bir ustalık belgeyle kanıtlayacak şekilde. Dil şartı gerekmiyor. Green Card kaç yıl geçerlidir? Ülkeye giriş yaptıktan sonra sizlere verilen kart 10 yıl geçerlidir. Green Card başvurum ile vize alıp ülkeye girişime kadar yaşadıklarımı kısa bir şekilde anlatacağım. 2022 Kasım ayında başvurunun son gününde başvurumu yapmıştım. Başvuru için 5'e 5 fotoğraf çektirmek gerekiyor ve bunu online aktarmanız gerekmekte. Ben daha öncesinde fotoğrafı çektirmiştim. Fakat gece bir restoranda çalıştığım için başvuruyu kaçırmak üzereydim. Başvuruyu son gün yaptım ve beklemeye başladım. Okuduğum bölümde son sınıftaydım. Erasmus intern programı ile Avrupa'ya gitmeye çalışıyordum. Program şöyle, yani mühendislik için biliyorum. Başka bölümler hakkında bilgim yok.
Avrupa'daki belli başlı ülkelerde 2 ile 12 arasında staj yapıp daha sonra şirketin size sponsor olmasıyla orada daim olarak yaşayabiliyorsunuz. Yani birçok şirkete başvurdum. Bazılarından mülakata girdim, kabul aldım. Fakat Green Card sonuçları açıklanınca Avrupa'yı sildim. Web sitesine girdik, işte baktık. Has been randomly selected. Rastgele seçildiniz. Kura sonucunda rastgele seçildiniz demek her şeyin başladığı yer. Ama tam anlamıyla seçilmiş sayılmazsınız. Çünkü Türkiye'de, yani ülkemizde Avrupa geneli verilen bir numara var. Case number. Sizin vaka numaranız oluyor. Bu numaranın düşük olması yaklaşık bir yıllık süreçte Büyükelçilik tarafından çağrılmanızı daha da kolaylaştıracaktır. Daha erken çağrılacaksınız. Benim sıra numaram, yani case number'ım 4500'dü. Geçtiğimiz yıllarda bu sıra numarası çok iyi bir yere sahipti. Fakat bu yıl süreç çok yavaş ilerledi. Sonuçlar açıklandı, rastgele seçildiniz. Sıra numaranızı öğrendiniz ve ne yapmanız gerekiyor? İlk etapta DS-260 olarak bilinen formu web sitesi üzerinden doldurmanız gerekiyor. Formu doldururken hata yapmamak çok önemlidir. Çünkü vize almanızı engelleyebilir. Formun erken doldurulması gerektiğini hep söylemişlerdir. DS-260'ı doldururken sizden Amerika'da bir posta adresi, yani ev adresi isteyecekler. Bu adresi isterseniz kiralayabilirsiniz. İsterseniz buradan birini bulup rica da edebilirsiniz. Adresin mantığı şu şekilde. Eğer ki vize aldınız, Amerika'ya girdiniz, Green Card'ınız hangi adrese gelsin? Yani posta olarak. Ben sonuçlar açıklandıktan 3 gün sonra formu gönderebildim. Çoğu kişi bu formu daha önce indirip, alıştırma yapıp, Amerika'da bir adres bulup zamanı daha da küçültmüştü ve ilk gün formu göndermişti. Yaklaşık 3 gün sonra formu gönderebildim. Çünkü Amerika'da da bir adres bulmam gerekiyordu. Twitter'dan tanımadığım kişileri bulup yazdım. Yardımcı olmaya çalışan vardı. Ben başkasına yardımcı oldum, kusura bakma diyen de vardı. Daha sonra bir arkadaşımın arkadaşının kuzeni Amerika'da yaşıyordu. O kişi adresini benimle paylaştı. Teşekkür ederim buradan ona da. Yani bu şekilde formu 3. günde doldurup gönderdim. Formda pasaport numaranız, okuduğunuz okullar, yaşınız, aile bilgileriniz, daha önce suç işlediniz mi, uyuşturucu kullan ticaretinde bulundunuz mu, insan ticaretinde bulundunuz mu? Bayağı bir soru vardı. Formu gönderdikten sonra yapmanız gereken bir şey kalmıyor ve süreci bekliyorsunuz. Ekim ayında yeni dönem başlıyor ve sizinle birlikte kazanan kişilere mail gelmeye başlıyor. Normal şartlarda, yani benim sıra numarama göre, yani 4500 sıra numarasına Kasım ayında vize gelmesi gerekiyordu. Fakat bu yıl süreç bayağı zorlu ilerledi. Hala da öyle ilerliyor. Üzücü bir durum. Yani yaklaşık 3 ay önce mail aldım. 4 ay da olabilir. Sıralama 1000 ilerlemiş değil. Yani 4500 demek 4500 insan değil. Bunlar 50 kişi de olabilir. Her ayın ikinci haftasının belli günlerinde 1 ve 2 gün içinde mail gelir. Ekim ayında DV24 tarihleri için vize mülakat süreci başlar. Bu kişilere vize mailleri yaklaşık 1 ve 2 ay öncesinden gider. Şubat ayında Nisan'ın ilk haftası için mail aldım. Yani vize görüşmem Nisan'ın ilk haftasındaydı. Vize görüşmesine gitmeden önce Ankara'da Doktor Ungan, Unganlar Kliniğinde kısa bir check-up'tan geçmek gerekiyor. Bu büyükelçiliğin şartlarından biri. Unganların web sitesine girip mülakattan yaklaşık bir hafta öncesine hastane randevusu aldım. Hastane işlemleri yaklaşık 1,5-2 iş günü sürüyor. Ama işinizi sağlam almak istiyorsanız veya Ankara'ya yakınsanız daha erkenden almanızı öneririm. Pazartesi sabah 10'a hastane randevusu aldım. Elazığ'dan uçakla Ankara'ya sabah saatlerinde indiğim için yani bir iki saat erken vardım. Hastaneye erken gittiğimde bir sorunla karşılaşmadım. Daha erkenden aldılar ve işlerim daha erken bitti. Pasaport ve DS-260 formunun çıktısı ile hastaneye girdim. Öncelikle girişimi yaptırdım. 40 küsür dolar bir ücret aldılar. Hastane iki aşamadan oluşuyor.
İlk aşamada kan tahlili yapıyorlar ve röntgen filmi çekiyorlar. Ardından üst kata çıkıp Doktor Mehmet Ungan tarafından kontrol yapıldı. Bulaşıcı bir hastalığınız var mı? Daha önce hastalık geçirdiniz mi? Bunlar soruluyor. Genelde tüberkülozu sorun ediyorlar. Bu kısa kontrol sonrasında doktor tarafından bazı aşılar yapılıyor. Karma ve hepatit AB olarak tahmin ettiğim iki aşı yapıldı. Aşı kartınız varsa bunu yanınızda getirmeniz sizin için daha yararlı olur. Aşıların ortalama değeri 2 ile 220 dolar arasında. Ben toplamda Doktor Ungan'a 330 dolar ödedim. İlk aşamada da 40 dolar ödemiştim. Yaklaşık 370 dolar civarında bir hastane ödemesi yaptım. Hastane işlemleri toplamda 3-4 saat sürmekte. Fakat sonuçlarınız aynı gün içinde çıkmıyor. Yarın şu saatte gelip dosyanızı teslim alabilirsiniz demişlerdi. Ayrıca şu var. Daha önce Covid aşısı olmuşsanız bile son 12 ay içinde yenileme dozu yaptırmanız gerekiyor. Daha önce aşı yaptırmamış kişilerin 2 aşı yaptırması gerekiyor. Ben ilk aşımı hastane randevusundan yaklaşık 26 gün önce yaptırmıştım. Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde. Yani sizlere tavsiyem hastanelere gidip birebir aşı var mı diye sormanız. Çünkü aşı yaptırdığım hastanenin Covid randevusu bulunmuyordu. İlk aşıyla ikinci aşı arasında 4 hafta olması gerekiyor. Birçok araştırma yaptım. Önce Unganlara gidip tedavi olup ikinci aşıyı sonra yaptırsam olur mu diye. Yani hiç buna benzer videolar bulamadım. Yani umarım bu da size yararlı olur. Unganlara gittiğim ilk gün yanımda E-Devlet üzerinden çıkardığım aşı sertifikam vardı. Fakat ilk doz yapmış olarak görünüyordum. Hastane randevumdan bir gün sonra ikinci aşımın günü doluyordu ve aşı olabiliyordum. Pazartesi Unganlar'da tedavi olup Salı günü Ankara Etnik Şehir Hastanesi'nde ikinci doz aşımı oldum ve aşı sertifikamı çıkartıp tekrar Unganlara gittim. Zaten önceki gün tedavi ettikten sonra size ikinci gün tekrar gel ve dosyalarını al diyorlar. Aşı sertifikamı götürüp tekrar dosyamın içine eklettirdim ve bir problem olmadı. Kapalı bir zarf içerisinde bazı belgeler bulunmakta. Bu zarfı açmamamız gerektiği söylendi. Ayrıca bir CD içerisinde akciğer röntgeniniz bulunmakta. Bunu da Amerika'ya giderken yanınızda bulundurun dediler. Dosyamı teslim aldıktan sonra vize gününü beklemeye başladım. Vize görüşmesi öncesinde neler yapmak gerekir? Yapmanız gereken bazı işlemler ve çıkarmanız gereken bazı belgeler bulunmakta. Görüşme öncesinde Ais kaydı olarak bilinen PTT kaydı yaptırmanız gerekiyor. Ais kaydı nedir? Vize görüşmesinde vizenizin onaylanması durumunda pasaportunuzun gönderileceği adresi vize görüşmesine gitmeden önce seçmek. Ortalama 180-200 arası bir ücreti oluyor PTT kaydının. Ais PTT kaydını yaptıktan sonra bunun çıktısını almanız gerekiyor. Çünkü vize görüşmesinde bunu da götürmeniz gerekmekte. Vize görüşmesinde yanınızda bulunması gereken bazı belgeler var. Şu şekilde özetleyeyim. Arşiv kayıtlı adli sicil kaydı, sağlık muayenesinde verilen kapalı zarf ve CD, Ais kayıt makbuzu, 2 adet 5'e 5 renkli fotoğraf, diplomanız varsa aslı veya fotokopisi veya ustalık belgeniz varsa aslı ve fotokopisi, pasaport, askerlik kaydınız, vukuatlı nüfus kayıt örneğiniz ve banka ekstreleriniz. Son 6 ay içerisinde hesabınıza yapılan giriş çıkışlar ve bakiye özeti istenmektedir. Bu belgelerin çoğunu E-Devlet üzerinden çıkarabilmektesiniz. Türkçe olması yeterli, İngilizceye çevirmenize gerek yok. Türkiye vatandaşları için belgeler Türkçe olarak kabul edilebiliyor. Yani banka ekstreleri için şunu söylemeliyim. Bizden istenen 6 aylık işlem geçmişi ve bakiye, gideceğiniz eyalete bağlı olarak 10.000'in üzerinde göstermeniz gerektiği söylenmekte. Tabii bunlar bir kural olarak değil de geçmişte bu süreçlerden geçmiş insanların deneyimleri. Ben 11.000 dolar gösterdim. Parayı hesabımda yaklaşık bir ay falan bulundurdum. Yani çok da kalmadı. Yani normalde paranın hesabınızda 6 ay bulunması gerekmekte. Görüşme öncesinde hem TL hem dolar hesabımın bulunduğu bankalara gidip gerekli belgenin çıkarılmasını istedim. Bu belgelerin iki kişi tarafından imzalanması gerekmekte. Sonuç olarak dolar hesabımda yaklaşık 11.000 dolar bulunmaktaydı ve toplamda bir ay gibi kısa bir süre hesapta bulundu. TL hesabımda 3-5 bin TL civarı para bulunmaktaydı. TL hesabımdaki bakiye özetini götürmekteki amacım 6 ay boyunca para giriş çıkışının düzenli bir şekilde olması veya yüksek miktarla giriş çıkışların olmasıydı.
Yani yararlı olduğunu düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçiliği Çukurambar'da bulunmakta. Kızılay'dan taksiyle yaklaşık 10 dakika, 100-150 lira civarı tutuyor. Metro ile 2 durak, Söğütözü durağında inip 5 dakika yürüyerek Büyükelçilik'te olabiliyorsunuz. Üzerinizde telefon bulunmaması gerekiyor. Telefon, akıllı cihazlar. Yani neredeyse cüzdana kadar dikkat etmek gerekiyor. Vize görüşmem saat 8.45'teydi. Ben saat 8 gibi Büyükelçiliğin önünde oldum. Görevliler tarafından randevu saatinize göre sıraya girmeniz talep ediliyor. 8.45 gibi içeri çağrıldık. Binanın ilk girişinde camın arkasında bulunan kişi tarafından rastgele çağrılıyorsunuz ve alttan açılan çekmeceye pasaportunuzu bırakıp tekrar sıraya dönüyorsunuz. Pasaportunuz incelendikten sonra kapı girişindeki görevliler tarafından isminiz söylenip pasaportunuz size teslim ediliyor ve bir güvenlik taramasından geçiyorsunuz. Eğer bir problem yoksa ana binaya doğru yürümeniz isteniyor. Ana binaya girdikten sonra tekrar bir sırayla karşılaşıyoruz. Fakat bu kez Green Card için gelenler farklı tarafa, diğer vizeler için gelenler farklı tarafa göre sıraya dizilinden sıranız azalıyor. Mülakata girdiğim gün en fazla 15 kişinin Green Card mülakatı için geldiğini düşünüyorum. Ana bina girişinde sıra bekledikten sonra sol taraftaki görevliler tarafından sırayla çağrılıyorsunuz. Yine rastgele çağrılıyorsunuz. Pasaport ve bir fotoğrafınızı istiyorlar. Bunları teslim ettikten sonra size bir sıra numarası veriyorlar. Ve sıra numaranızı alıp beklemeye başlıyorsunuz. Kısa bir bekleyişten sonra belgeleri teslim etmeniz gereken alana giriş yapıyorsunuz. Sıra numaranızın gelmesi şartıyla tabii ki. Görevli belgeleri sizden tek tek rica ediyor. Belgeleri teslim ettikten sonra size mülakatın hangi dilde yapılmasını soruyor. Türkçe, İngilizce veya Farsça. Gerekli belgeleri görevliye teslim ettikten sonra aynı numara ile farklı bir bankoya geçip vize görüşmesi için gerekli ödemeyi yapıyorsunuz. Yaklaşık 330 dolar civarında bir ödeme yapılıyor. TL olarak da ödeyebilirsiniz. Fakat iki farklı döviz cinsinden ödeyemiyorsunuz. Yani hem dolar yarısını TL olarak ödeyemiyorsunuz. Kredi kartı ve banka kartı geçerli diyebiliyorum. Tam emin değilim. Ve mülakatın yapılacağı tarafa geçip sıra numaramı beklemeye başladım. Mülakat görüşmesi yapan 3 görevli bulunmaktaydı. Bunlardan ikisi erkek, biri kadındı. Yaklaşık 10 dakika sıra bekledikten sonra numaram yandı ve vize görüşmesinin yapılacağı alana giriş yaptım. Daha önce farklı bir görevliye teslim ettiğim dosyalar, belgelerim görüşme yapacak kişinin elindeydi. Görevliyle selamlaştık, kendimi tanıttım.
Görüşmeyi Türkçe yapmak istediğimi talep ettim. Bunu İngilizce bir şekilde söyledim. Tercüman olarak bulunan görevli şu an yan bankada başka bir kişinin işlemini yaptığından istersen beklemeyip devam edebiliriz şeklinde bir talepte bulundu. Ve mülakata İngilizce devam ettik. Çok neşeli, iyi bir insandı. Yani bolca kahkahayla geçti görüşmemiz. Görevliyle aranızda bir cam bulunmakta ve mikrofonla konuşuyor. Camın altında yine bir boşluk, yani belgelerin size verileceği kısım. İlk etapta parmak izi verdim. Doğruyu söyleyeceğime dair elimizi şu şekilde kaldırıp yemin ettirildik. Sorduğu soruları şu şekilde özetleyeyim. Elindeki belgelere bakıp bunu teyit etmek amaçlı sorduğunu düşünüyorum. Adınız, soyadınız, kaç yaşında olduğunuz, nerede doğduğunuz, ne mezunusunuz, ne okudunuz, ne iş yapıyorsunuz, hesabınızda ne kadar para bulunmakta, Amerika'da tanıdığın var mı dediğinde evet orada bir arkadaşım var demiştim. Ne iş yapmayı düşünüyorsun, hangi alanda çalışmayı düşünüyorsun? Ben mühendislik alanında hani mesleğimi devam ettirmek istiyorum. Bu şekilde bir cevap verdim. Görüşmemiz çok iyi bir şekilde geçti. Toplamda 2 dakika falan sürdüğünü düşünüyorum. Vizeniz onaylandı. Haftaya PTT şeklinde Türkçe bir cümle kullandı. Mülakat öncesinde yaptığımız Ais kaydı, yani PTT kaydı olarak belirttiğim adrese pasaportunuz ve gerekli dosya bir hafta içinde Büyükelçilik tarafından gönderiliyor. Amerika'ya girdikten sonra Green Card'ınızın elinize daha erken ulaşmasını istiyorsanız Türkiye'deyken gerekli işlemleri yapmanız daha doğru olur. Amerika Vatandaşlık ve Göçmen Ofisi web sitesine girip USCIS buradan gerekli başvuruyu yapıp bilgilerinizi girip 200-300 dolar arasında bir ücret ödeyip kaydınızı tamamlayabiliyorsunuz. Bunun da çıktısını almanız sizin için daha iyi olacaktır. Toplamda başvuru ile buraya giriş yapmam arasında 1,5 yıl var. Yani benim sürecim kimine göre çok zor ilerledi ama çoğunluğa göre çok basit ilerledi. Şans diyebiliriz. Kader diyebiliriz.